Boş Sohbetler Vol üç müydü? Vol üçte miyiz, ikide miyiz? Neyse onu öğreniriz. Bu videoyu yüklediğimde zaten başlıkta yazacak. Merhabalar. Aynı bıraktığımız yerden Poznan'dan, Poznan diyorum. Nereydi lan buranın adı? E, Poznan, Poznan evet. Poznan'dan başlıyoruz kaza yapmamak için. Klavyeyi kırmış olabilirim, sıkıntı yok. Basın hocam. Bas hadi hadi. Poznan'dan başlıyoruz. Adını söyleyemedim. S ile başlayan bir Polonya şehrine doğru gidiyoruz. İşaretli olmasa da ben, ben de. O iş bende. Bana bırak. Param da artıyor sağ olsun, benim şoför çalışıyor birazcık. Ha, benim uykum gelmiş. Neyse bu yolda artık uyuklayarak gideceğiz. Her neyse. Ee, hafiften sabah olmuştu bıraktığımızda. Gece olduğu için ekran fotoğrafı alamamıştım. O yüzden önceki videonun ekran fotoğrafıyla devam etmiştim. Aslında hep de öyle yapabilirim ya. Mantıklı olan o. Neyse. Ee, böyle boş sohbet yine her zaman olduğu gibi. Ama takla attırırsak bu kanser videoları yapmayın. Heh. Bir de inşaat çıktı. O yüzden videolar biraz daha geç mi gidecek bilmiyorum. Erken mi gidecek hiçbir fikrim yok. Saat üçe mi alsam, dörtte mi yapsam, beşe mi alsam, yedide mi yollasam hiçbir fikrim yok. Ben ne dediğimi ben de bilmiyorum aslında da. <clears throat> Bu yoldan da değil mi? Yani dümdüz gidecektim. Oradan sola, oradan dümdüz devam. Bir, bir tane dönüş var, o da sola. Ha bak gözüktü haritada hafiften. Yani böyle gezineceğiz, takılacağız. O Nissan mı önümdeki? Şimdi Nissan telif atıyormuş. Cry of Fear zaten telif yedi. Hala gıcığım o oyuna. Sildim direkt. Ben onu bitirecektim. Ben o oyunu da direkt sildim. Dedim böyle olur mu? Olmaz. Aslında stok videomu çekeceğim ya. Şimdi bu videoyu bitireceğim. Direkt o şehirde. İkinci videoyu direkt bu videoyu kapatıp direkt ikinci videoyu çeksem. Hem üst üste oyun oynamış olurum. Zevkli olur. Evet. Ya üf, vallahi ben kamyonum, ben tırım. Jeep'ten daha hızlı gidiyorum. Böyle bu nasıl bir saçmalık ya? Hadi bundan hızlı gidiyor olabilirim şu Borulu'dan. Neyse, hadi be gençler, ben direkt sola dönüyorum buradan. Hadi kamyoncu kardeşim. Ters istikametten. Allah kahretsin. Ya üf, bunun da bütün tamir fiyatı bana giriyor ya. Sonunda tek şeylik iş yapacağım. O olacak. Beni delirttiler. Neyse artık. Böyle haritanın yüzde yüzünü keşfedene kadar. Şu an yüzde ondayız. yüzde onu hep birlikte keşfedelim. Hep birlikte. Yanımda oturdunuz siz de. yüzde onu birlikte keşfettik. Ee, şimdi yüzde yüze doğru gideceğiz inşallah. İnşallah maşallah.
Önce bir Polonya'yı keşfedelim de ondan sonra Almanya'ydı. Sonrasında başka yerlerde hallederiz. Geçenki videoda da farklı bir şey demiş olabilirim. Çek Cumhuriyeti'nden falan gideriz demiş olabilirim ama önemli değil. Önemli değil. Ben olduğum yerde geri mi döndüm? Bir dakika bakmak istiyorum. Kusura bakmayın. Cidden mi? Bir dakika. Ha, mouse'um geldi. Hay Allah kahretsin ya. Biz sağa dönecekmişiz ya la oradan. <laughs> Evet, evet. Video uzatma taktikleri. Video nasıl on dakikadan uzun olunur? Bakın. Burada açıklaması var. Ben Allah kahretsin senin gibi arabayı da kamyonu da yapma. Turuncu. Bas geri bas. Allah'ım. Neyse önemli değil. Önemli değil. Böyle ufak tefek şeyler olabilir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İşaretlememenin zararları. İşaretleme modunu bulamadım. Bulamadım, aradım, taradım, bulamadım. Önemli değil. Sıkıntı yok. Şimdi ileriden sol, sol değil mi? <laughs> Sol, he. Soldan sola, tamam. Sıkıntı yok. Soldan sola döneceğiz oradan. Tamam. Çözdüm. Bir daha, bir daha kaybolmayacağım. Haritanın başka bir yerini de keşfetmiş olduk. Önemli değil. Ulan bayağı uykumuz geldi ya. Ya niye bu kadar uykusu geliyor ki bu adamın da? Çok uykucu bir adamım. <laughs> Normalde öyle değilimdir ama oyunda böyle. Yapacak bir şey yok. Hayır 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 hayır. Hop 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 yavaş sakin ol. <clears throat> Arap sakin ol. Evet. Derin bir sessizliğe mi girsem diye düşünüyorum şu anda böyle. Yolda herkes böyle kafasını dinlesin böyle. Aa, rahat böyle. Ama hayır. Uyusam mı ya? Şu köşede bir yerde şey yok mu? Yol üzerinde falan bak park yeri var. Bir uyuyalım bence. Uyuyalım hep birlikte. Uyuyayım. Oradan sonra devam ederiz. Çünkü bu de kanser edecek sonra. Ekran görüşü falan daralacak. Bir de onunla uğraşacağız. Uyuma yeri nerede lan burada? İleride mi? Uyuma yeri yok mu lan yoksa? Ha şurada. Şöyle park ettik miydi? Ya ama yeter ya. Ben ne çektim ya? Vallahi. Ben bu araba sürme olayından çok çektim. Dinleniyorsunuz evet. Ve of saat yedi elli ikide kalktık. Müthişim. Hadi devam. Hayır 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 çarpma. Ya gündüz gözüyle bir görek ya. Tövbe yarabbim. Ekran fotoğrafını da alayım ben şimdi şöyle. Video sırasında. Ya da dur videodan sonra alırız ya. Şimdi almayalım.
Şimdi buradan bir daha sol olacaktı galiba. İleriden sol, oradan düz. Evet, mükemmel, mükemmel. Uyudum uyandım ama unutmadım. Kesinlikle. Sıkıntı yok. Evet, derin bir sessizlik. <laughs> Evet. Evet, evet, ben çok evet diyorum. Başka şeyler demiyorum. Hep aynı şeyleri tekrar ediyorum. Gıcık oldum. Şu an kendimi fark ettim de gıcık oldum. Sıcak da oldu ya. Kapıyı da kapattım. Benim param artmış ha. Sabah bir kalk. Ana yirmi beş bindeydi, yirmi altı bin olmuş ya. Şoför çalışıyor şoför. Parasını hak ediyor şoför. İleride bir tane daha kamyon alabilirsem inşallah diğer kadın şoförümüzü de işin, iş başına vereceğiz. O da gezecek ortalıklarda. Ortalıklarda. Aman aman aman, takla atma takla atma. Atırsızlar L T D Ş T'yi çalışıyor efendim. Aa, uf, uf. Evet, ileriden sol. Sol dedim yani düz. Şimdi bir de yanlış dönmeyeyim de. Vallahi bazen korkuyorum. Araba en sağlamlarından aldım bakın. Bir Scania, bir Renault, bir de Volvo en sağlamlarıdır. O yüzden bu araç kolay kolay takla atmaz diyorum. Bir, bir öndeki virajda takla atıyormuşuz. Bak gelme gelme. Ben çıkıyorum, gelme. Yürü git. Burada, burada yol hakkı benim. Her zaman ben. Ben İstanbul <laughs> otobanındaki kamyoncuyum kardeşim. Her, her zaman ben. Kimseye yer yok. Abi, aa, şimdi trenle de kafa atmaya. Şimdi ters istikametten yiyeceğim, müsaade. Scania oy. Baltalar elimizde. Renault'lar altımızda. Biz gideriz S ile başlayan bir Polonya şehrine. Evet. doksan bir oldu. E bunun hız sınırı bir yerden kaldırılıyordu da ben onu unuttum ya. Önceden kaldırıyordum. Hatta ilk şeyimde kaldırmıştım da. Unuttum da. Bir dakika. Buradan yol nereye bağlanıyor? Ha tamam. Sıkıntı yok. Bir an dedim yol nereye gidiyor. Şehrin ismi aha bu. Bakınız. Gördünüz. Skan biz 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 Skanzia filan. Öyle bir şey herhalde. Euro Goodless. Goodless. Hadi sana iyi para getirir inşallah. Ya da getirmez. Senin arabanı sevmiyorum. Man, manı sevmiyorum manı.
Hayır, benim bu dikkat korku içerir Vol bir oyunundan daha çok marka gözüküyor Euro Truck'ta. Kamyon markası, araba markası vesaire. Ama Euro Truck videoları <laughs> telif yemiyor. Korku zamanı Vol bir. Vol bir diyorum. Dikkat korku içerir. Ya kendi, kendi videomun adını unutmuş olabilirim. Sıkıntı yok. Bakmıyorum o videoya artık. Küstüm çünkü. Yazıyor orada kocaman telif. Telif içerir. Videodan para kazanamazsın. Sanki para kazanıyorum. <laughs> Allah Allah. Para kazanmaya başlamış gibi. Para kazanıyorum. Lan daha kaç aboneyiz? Ha, on altı aboneyiz. Garip. Abone olan herkese teşekkürler bu arada. Daha çok abone olun isterseniz. İsterseniz olmayın. İsterseniz like atın. Ama dislike atmayın. Dislike'ları görünce kızıyorum. Kızınca da bir şey yapamıyorum. <laughs> Sıkıntı yok. İstiyorsanız yapın yani. Ben zaten kendi kafama göre takılıyorum. Oyun oynuyorum. Çekiyorum, atıyorum. Aynen. Böyleyim ben. Kendim eğleniyorum. Belki başkaları bakar eğlenir. Eğlenen varsa. Lan videoyu buraya baka, buraya kadar bakan varsa benim dışımda bir şey demiyorum. Gerçekten bir şey demiyorum. Evet. Evler güzelmiş ha. Soldaki. Kilise mi lan? Kilise galiba. Aman diyeyim. Bazen takla atacağım diye korkuyorum da altında Renault olduğunu hissedince tam Renault reklamı yapıyormuş gibi olmuyor mu? <laughs> Öyle hissettim. Aracın sol tarafı hafiften kalkıyor. Ama sıkıntı yok. Takla açarsak da artık çekiciyle bir yerlere çektiririz. Aldırırız. Ya ama arabam güzel yani. Şimdi kimse bir şey diyemez. Evet. Evet. Oo. <laughs> Kapat. Kapat kaydı, kapat. <laughs> Kapat. Ya. Çekici. Çekici bey. Neredeydi lan bu çekici? Çağır. Ay Allah kahretsin ya. Ya. Puh. <laughs> Ya. Neydi be? Neden neden? Neden ki ya? Of. Ya. <laughs> Bir daha bu arabayı, bir daha bu tırı size gösterirsem. Vallahi bir daha bu tırı gösterirsem. Onar lan. Oha ne? Oo. Gitti para. Para bitti. Ah. Hmm, geçirdi. Aferin. Bravo.
Evet, keşfettik. Oh, hey, hey, Allah kahretsin. Hey. Ne kadar güzel. Ya. Ya. Ya of. Bari keşfedik. Ya öf ya. Ya o nereden çıktı ki? O tır nereden çıktı? Nereden çıktı? Ben görmedim. Öyle bir tır yoktu. O tır... Ben bir daha kaza yapmayacağım. Bak. Beni delirtti. Bu şehir şeyli belalı mıdır nedir ya? Allah Allah. Keşfet lan şurayı. Böyle iş mi olur ya? Yüzde yüz hasar ne ya? Yüzde on üçtü benim. Ben bir şey demiyorum kardeşim. Ben bir şey demiyorum ya. Bende mi problem var? Büyük evet. Bende problem var. Süremiyorum. Ama yani yüzde yüze niye çıkarsın ki, alt tarafa doksanla giderken bir tane başka bir tıra kafa at. Evet, ben düşünürken başka birine de daha çarptım. Ya ne oluyor bana bugün, bir dakika. Şu videoyu çabucak şu, şuraya girip kapatmak istiyorum. Hocam bas. Basın, gaza basın. Kırmızı falan da dinlemeyeceğim şimdi. Param bitti ya. Eksi mi o? Eksi euro mu o? yirmi üç bin eksim mi var benim? Battık mı biz? Biz şu an battık mı ne? Biraz öyle gözüküyor ha. Battık galiba. Mükemmel mükemmel. Şuradan dön, bir daha dön. Majestic. Majestic. Majestic diye bir marka var mıydı acaba? Bu da ya, bilmiyorum da. Güzel tırları var. Hepsi şu an çok pahalı benim için. Özellikle şu an son kazayı yap. Evet. Şimdi yeniden Kanser Edition'a geçiyoruz. Geri geri, aha buldum park etme yeri. Buradan dümdüz gidersem herhalde park etme yerine gideceğim. Ama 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 Allah'ım ya. Ben bunu geri geriyken yönlendirmek konusunda pek de iyi de değil. Tamam, şu anda evet. Şöyle yap. Şöyle yap. Hafif şöyle yap. Haydi aslanım. Haydi koçum. Bu kimin bayrağı lan? Majestic'inmiş. İleri hafif. Şimdi dümdüz geri. Hayır, yanlış döndün. Yanlış döndün. Allah'ım. Evladım çocuğum. Heh, heh, tamam. Kim kimmiş kötü park eden? Heh, evet. Şu dipditi de kapatabilir miyiz? Heh. Şöyle. Hı, hı. Şöyle ekran fotoğrafını da videodan sonra alırım. Şimdi yanlışlıkla mikrofonu falan kapatırım. Yanımdaki şu jiplen ve yüzde yüz az önce yüzde yüz hasarı uğrattığım kamyonumla ve bu garip isimli şehirden herkese herkese benim bu çıkışlarla girişlere çalışmam lazım. Her neyse. Görüşürüz. Bay bay.